Benim bugün çok üzen bir olay. Her sabah gelip gittiğim yol üzerinde çok güzel ağaçlar vardı. Kaldığım sitenin bahçesinde otuz yıllık dut ağacı. Belediyenin bu budama işlerini yapan adamlar geldiler, tıraşladılar, bir tane dal bırakmadılar. Ağacı resmen öldürdüler. Budama bahanesiyle. Allah Allah, ne kadar sakat iş. Bunu yapan adamlar vatan hainidir. Kim ise vatan haini. Versinler benim mahkemeye, ben de onlara mahkemeye vereyim. Vatan haini. Ya bunlar ne yapıyor dedim, takip ettim bu ağaçları, kesenleri. Molla Gurani Caddesi üzerinde, sadece bu cadde üzerinde ve yanlardaki sokaklarda en az yirmi beş otuz tane ağacı buduyoruz diye tıraşladılar. Öldürdüler, resmen öldürdüler, yok ettiler ağaçları. Sadece orada bir tane ağaç dalı yok. Çürüdü. Geliyorum, gidiyorum, bakıyorum ağaçlarda yeşerme yok. Diğer ağaçlarda yeşerme var. Bu ağaçlarda yok, öldü, resmen öldü. Sadece bu cadde ve ara sokaklarda yirmi beş otuz tane. Yani düşünün, İstanbul'da on binlerce ağacı budama bahanesiyle, bu bir terördür. Yani ama kimsenin fark etmediği bir terör. Kimsenin fark etmediği bir terör. Kimsenin fark etmediği. Senin ülkendeki, toprağındaki, bahçendeki, sokağındaki ağaç katliamı. En az on binlerce ağacı böyle İstanbul'da gidiyorum, bakıyorum sokaklara, caddelere. Budama bahanesiyle resmen hiçbir dal bırakmadan kesmişler, tıraşlamışlar, ölüme terk etmişler. Şurada hastane var. Hasaki Hastanesi'nin hemen köşesinde birkaç tane ağaç tamamen tıraşlamışlar. Burada Millet Caddesi'nde yukarı doğru giderken camiye varmadan bir dut ağacı vardı kocaman böyle otuz kırk bir ağaç. Öyle budamışlar ki iki üç tane dal bırakmışlar orada. Göstermelik. Tamamen budadı demesinler diye. Sadece onda birkaç dal bırakmışlar. Diğerleri tamamen ağaçları Çürütmek için yapılmış bir işlem. Çürütmek. Bir ağacın çevreye, doğaya katkısı iki yüz elli bin avro. Almanya'da yapılan bir araştırma. Bir ağacın çevreye, doğaya katkısı iki yüz elli bin avro. Bu ağacı budama bahanesiyle yok eden kişiler teröristtir. Bilerek, isteyerek yapmışlardır bunu. Onlara buradan en ağır hakareti yapmak istiyorum. Ama çocuk, çoluk, herkes seyrettiği için söylemiyorum. Evet, belediyenin fen işlerinde çalışan bu kişiler hakkında dava açılmasını istiyorum. Bütün sokakların, caddelerin araştırılarak tespit edilmeli, ne kadar zarar ziyan verilmiş. Bir ağacın değeri iki yüz elli bin avro. Çevreye, doğaya katkısı. Bu katliamı yapanların Fatih Sultan Mehmet olsaydı kellesi giderdi. Ne diyordu? Ormanlarımdan bir ağaç kesenin kellesini keserim diyordu. Fatih Sultan Mehmet Han, ormanlarımdan bir ağaç kesenin kellesini keserim. Ağaç o kadar önemlidir. Peygamber Efendimiz kıyametin koptuğunu bilseniz dahi elinizdeki ağacı dikin. Kıyamet geliyor, kopuyor, ağacınızı dikin. Evet, yani bizim dinimiz böyle ama bunu yapanlar dinsiz. İnsan bile değiller, yamyamlar. Katliam yapıyorlar, resmen katliam. Bunlar hakkında savcılığın araştırma, soruşturma yapılması lazım. Birkaç tanesinin fotoğrafını çektirdim. Sadece bir iki sokakta ve bir iki bir caddede e, eleman şoför beye onu resmini göreceksiniz. Ee, bütün İstanbul'da düşünün, on binlerce ağacı bu adamlar katlettiler. Ve hiçbir kimse, zannettik insanlar bunlar ne yapıyor? Ağaç, bu ağacı bu diyor. Bilerek bu işi yaptılar. Bilerek yaptılar bu katliamı. Bunlardan kim hesap soracak? Kim hesap soracak? Sahipsiz mi bu ülke? Sahipsiz mi? Kim hesap soracak? Neden hesap sorulmuyor? Neden başıboşluk var?
Evet. Neyse ya. Bunun bir an önce takip edilmesi gerekir. Yoksa ben takip edeceğim zaten. Ara ara konuşacağım. Bunu gündeme getireceğim. Doğayı katleden kimse hesabını vermeli. Kimse hesaptan kaçamaz. Kaçmamalı. Yanına yaptığı kar kalmamalı. Teröre bulaş. Bu terördür. Ülkeyi talan etmek.